Ve şüpheli mal hükmünde ve manen müşterek olan erzak umumiyeden helal olmak için miktar-ı zaruret derecesine kanaat ediyorum diye bu mecburu belaya bir riyazet-i şeriye nazarıyla bakmaktır. Kader ilahiye karşı şekva ile değil, riza ile karşılamaktır. Ben bir rüyamı anlatayım bir parçasını. Bununla alakalı. Bununla alakalı. Fazla değil, bir haftalık hadise. Bir haftada olmamış. Ama bu parçasını söylüyor. Ders yapıyor birisi, ders yapıyor. Biz de dersteyiz. Birisi birisine soru soruyor. Diyor ki abi diyor, soru soruyor derse. Ben değilim yani, ben seyrediyorum. Abi diyor bu kadar ders yapıyoruz, bu kadar insanlar geliyor. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Adam bir sene sonra aynı adam diyor. Nasıl gelmiş öyle diyor. Ne kitap okuyor. Bak ne kitap okuyor. Yani kitap okumuyor. Mesela günah bazı şeyleri terk edemiyor. Ben oradakini söylüyorum. Bazı şey, niye diye sormuş. Yani ya kitap okutturamıyor. Yani kitap, bazıları ki gelip gidiyor senelerce kitap okumuyor. Veya kitap okuyor, davranışı aynı. Ne dedi biliyor musun o? İki tanesini söyleyeceğim hepsini. Dedi ki kardeşim ana babalarındaki nikahta da sorun olursa veya ana babası haram yedirmişse veya haram iş yapıyorsa buna maneviyat zor tutar. Tutmuyor.
Kökten Kökten kaynak.
Ha? Kökten ya. Bak dinde evlenmeyi birinci şart dindir. Küfür var ya, küfür. Tamam mı? 6 tane, 4 tane de ben külliyattan eline. Ulema 6 dedi, ben de 4 ekledim. İkincisi ne biliyor musun? Nesil. Mesela zekat fakir alabilir. Ali Bey zekat alırsa haramdır. Alamaz. Bakıyor musun? Yani nesebi kastetmeye çalışıyorum. Haram oluyor. Sana caiz olan bir şey ona haram oluyor. Nesep çok önemli. Şimdi evleniyorsun. Uçuyorum, kaçıyorum, yandım, piştim, köfte oldum. Tamam da nesebi ne bunun? Pislikte çıkan diyor, gülü koklamayın. Abi ne olacak? O başkası koklasın. Ha? Oradaki de sinekler var, onlar şey. Tamam. Sen kendi işini yap. Abi diyor, kim bir şey olacak? Sana ne ya? Sen işini yap, sana emredileni yap. Bak, o zaman arkadaşlar, peki hemen hatırıma geldi. Muhakemata şöyle bir cümle var. Kişinin değeri kendindendir, neslinden değildir. <clears throat> Tamam mı?
Onu söyleyecektim abi.
Böyle içimden geçti. Bak bazılarını diyor böyle bir sorabilir diyor. Tak diye girdi o da. Ciddi bir gayret, ciddi bir gayret, ciddi bir şeyle, gayretle diyor, o diyor geçmişini değiştirebilir.
Ama geçmişteki ana babasının nikah ve haram yemesindeki şeyler ne zaman sende nükseder? Sen ne zaman gayretsiz ve dinle ciddi değilsen aynen o tipten olursun. Ama derse geliyorsun, risale okuyorsun, ana babanın nikahı, ana babanın haram yemesi seni etkilemez. Çünkü Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh. Velid İbni Muğire'nin oğlu Halid bin Velid. Onların da nikahları vardır tabii. Baki İbrahim Aleyhisselam Baki diniyle nikah yapılıyordu. Onlar da bir din vardı. Ha ne yapmış? Geçmişinizdeki ve sizinle alakalı olmayan sizin arka zemininizi gayretinizle değiştirilebiliyor. Ciddi teveccüh edeceksin. Eğer sen kendini saldım çayra, Mevlam kayra diye gidersen aynen şıp öyle devam edersin. Hiçbir şey olmaz. Gayret etmen lazım. Ciddi gayret edeceksin. Ya kurallı yaşayacaksın, disiplin edeceksin ya. Benim şu an Kur'an namazım, benim Kur'an saatim. Ben şimdi kalkmam lazım ya. Ben Risale okuyacağım ya. Mesela bak benim misafirlerim var. Geldiler, misal için söylüyorum. Benim kahvaltıdan sonra Kur'an okuma saatim. O kadar değer verdim ki yarım saat geciktirdim değil mi? Ondan sonra artık dedim ki sizi gidin Kur'an saati. Ve vallahi billahi tallahi teşvik için söylüyorum. Cüzümü bitirdim. Her gün cüzüm var teşvik için. Tamam yani ben size söyledim diye günah. Ben zaten enerji için. Yani pozitif enerji için şey yapıyorum. Cüzümü bitirdim. Evratlarımı, ezkarımı bitirdim. Ancak nefes aldım. Çünkü tam 24 saat geçmiş geçen sabahtan. Geçen sabahtan bu sabaha kadar bir sürü şeyler gördüm. Mutlaka evradınızı. Yani ne için anlattım? Hayatınızda disiplin olmalı. Disiplin etmelisin. Hayatından taviz vermeyeceksin.
Şeyh Hoca 84'te onu söylüyor.
Ne diyor abisi? Uzun olmasın.
İbadet fikirleri sani hakime çevirttirmek içindir. Abdin sani hakime olan teveccühü itaat ve inkiyadını intac eder. İtaat ve inkiyat ise abd intizamı ekmel altına ithal eder. Abdin intizam altına girmesiyle ve nizama ittiba etmesiyle hikmetin sırrı tahakkuk eder.
Ya.
Hikmet ise kainat sayfelerinde parlayan sanat nakışlarıyla tebarüz eder.
Bak. Doğru. Allah razı olsun. Aferin. Çok. Aynen öyle. Okumada nasıl? Yani şimdi ben kardeşiz, beraberiz. Ben burada dellal-ı Kur'an olansaydım dile getiriyorum. Bunun ilk muhatabı benim. Ben halimden bakarsanız, halime, vaziyetime bakarsanız, ben bundan zevk alıyorum. Ben dersten ben zevk alıyorum. Ben zevk alıyorum. Ben ders alıyorum. Ben terliyorum. Bazen terletiyor beni. Bana da vuruyor. Size o şey hep bana vuruyor. Vallahi vuruyor. Billahi vuruyor. Bak usta nasıl tehdit etti.
Bak o kötü mü oldu o rüya ben size söyleyeyim. Hayatında disiplin olması lazım. Namaza kalkacaksın kardeşim. Tesbihatını yapacaksın kardeşim. Ha bir rüyamın da parçasını söyleyeyim. Bir parçası. Ama böyle derste de yaptığım için yani rüyayı anlatmıyorum, rüya değil. Dedim ki içimden geçti. Ders yapana, konuşmana konuşuyorum. Şu mesajı gönderdim kalbimle. Mehmet. <clears throat> Yeni dedim ya size daha önce. Ya abi, insanlar Nurcu kardeşlerimden bahsediyor. Abi ben namazı vaktinde kılın diyorum, kıldılar. Akabinde tesbihatı yaptılar. Hizbul Kur'an oku dedim. Hizbul Kur'an okuyorlar. Hizbul Hakaik-i Nuri'yi okuyorlar. Haftada bir gün derse git dedim, <coughs> gidiyorlar. Her gün 5-10 dakika evde Risale okuyorlar. İnternet ve televizyonlardan uzak, gene bazılarına diyor ki gene sıkıntım gitmedi. Ben bu kadar bilebildim. Ne eksik yaptım? Ne dedi biliyor musun? Her gün bir iki sayfada dedi Ömer Nasuhi Bey'den ilmihal okuyacaklar. İlmihalleri yok dedi. Gusülleri hata yapıyorlar. En büyük sıkıntı gusül hatasından geliyormuş. Bir de tuvalet adabından. Her gün onu da söyle. Bir iki sayfa mutlaka her gün adet edinsin, ilmihal okusun. Ben de size naklettim arkadaşlar. Bunu ilk defa kapanıyla olsaydı daha önce derdim değil mi? Yoktu ya. O ötelerden beni vasıta yapıp size de bunu gönderdiler. İlmihalde okuyacakmışsınız. Hasreten her gün okuyacaksın bir iki sayfa ama hasreten hemen bu dersten sonra <clears throat> tuvalette istibra, istinca, tahretlenme vesaire bunları bir tuvalet adabını öğren. Çünkü bütün ibadet tuvalet üzerine kurulmuş. Yani tuvaletin adabına. Çıktığın zaman abdestin olmasa abdestsiz her şey. Tamam. Benim özel tespitlerime göre söylemiyorum. Peki cümle burada bitti. Ustad Kudret ismine mazhar olduğu için Kudret, Kadir. Bu sefer Kudret ismine mazhar olan da her gecesi Kadir gecesi olur. Kudret ismine mazhar olduğu için mekanda ve zamandan çıktığından hissiyat insanı ruh seviyesine çıkıyor. Mazi hali beraber görüyor. O zaman onlar arasında bir mesafe yok. Den umum kardeşlerime hususan musibetzedelere çok selam ve selametten dua ediyorum. Aleyküm selam diyeceksiniz. Onun için anlattım kudreti. Yani zaman mekan yok. Selam veriyorsa aynı hazırda gibi alacaksın. Aleyküm selam üstadım diyeceksin. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve selavat.